Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Yasal uyarıyı okudunuz. Bugün biliyorsunuz şişe cam yüklü bir alımla tavan yapmış bulunmaktadır. Bu nedenle e, şişe camın finansal bilgilerini inceleyeceğiz. Teknik analizine bakacağız. Grafik üzerine işlenmiş durumda rakamları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu e, videoyu durdurarak da izleyebilirsiniz ve inceleyebilirsiniz. Aslında e, finansal bilgilerinin e, iyi olduğunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tablodan iki bin yirmi beş üçüncü çeyrek karı beş nokta yetmiş dört milyar, enflasyon muhasebesinden kaynaklanan on dokuz nokta yirmi altı milyarlık bir artı değer var. Bunu yok farz ederseniz eğer on üç on dört milyar zarar etmiş gibi bir görüntü çıkar ortaya. Defter değeri yetmiş beş T L olduğu halde borsada kırk bir buçuk T L'den fiyatlanmaktadır. Yani bir hisseye düşen mal varlığı yetmiş beş T L'dir. Borsada ise kırk bir buçuk T L'den fiyatlanmaktadır. Fiyat kazanç oranı otuz iki. Fiyat kazanç oranına göre arkadaşlar pahalı bir hisse. Ama piyasa defter değerine bakar iseniz ucuz bir hisse. Öz kaynakları iki yüz otuz milyar, borçları ise iki yüz yirmi üç milyar. Şimdi kar ne kadar sağlıklı? Buna bir bakalım arkadaşlar. Elde etmiş olduğu kar. Şimdi normalde şirketlerde elde etmiş olduğu kar aynı miktarda veya ona yakın miktarda öz kaynaklarını, yani mal varlığını artırmış olması gerekir. Şişecam'a baktığımızda ise arkadaşlar bakın, bir önceki çeyrekte iki yüz otuz üç nokta üç yüz seksen dört milyon iken öz kaynakları, bunu ikin, pardon, üçüncü çeyrekte iki yüz yirmi dokuz nokta yedi milyara düşürdüğünü görüyoruz. Yani üç dört yüz yaklaşık iki yirmi dokuz, yani üç nokta altı yüz, üç nokta altı milyar civarında öz kaynaklarını azalttığını görüyoruz. Halbuki kar etmişti. Kar kadar artmış olması gerekirdi. Demek ki çok sağlıklı bir e, finansal yapı yok. Arkadaşlar gördüğünüz üzere grafikten de bu yeşil e, aşağı düşen paralel çizgi bir düşen kanal içerisinde olduğunu bize gösteriyor.
Bu düşen kanalı şu an daha halen kırmış değil. Bu düşen kırk bir buçuk T L'de fiyat, düşen kanal ise kırk iki buçuk T L civarında. Buradan bir yükseliş nereye kadar sürer bu başlattığı yükseliş? Tabii arkadaşlar, olumlu bir haber mi var? Daha piyasaya açıklanmamış. Yoksa olumsuz bir haber mi var? Yani olumsuz bir haber öncesi de mal boşaltmak için yükseltme olabilir. Olumlu haber de e, olabilir tabii. Bunu bilmiyoruz şu aşamada. Aracı kurumların vermiş olduğu hedef fiyatlara bakalım arkadaşlar bir de. Evet, altmış sekiz yetmiş iki T L, e, altmış T L'de var bir e, hedef fiyat. Gördüğünüz gibi işte elli sekiz T L, yani aşağıda daha farklı fiyatlar da var ama en üst seviyede elli sekiz, altmış, yetmiş civarında hedef fiyatlar olduğunu görüyoruz. Hedef fiyatı arkadaşlar regresyon kanalı, yani büyük bir yükselen regresyon kanalı çizdiğimizde şunu biraz daha net çizelim şöyle. yetmiş T L civarındaki fiyatların bakın hem buraya tekabül ettiğini hem de seviye şablonuna baktığımız zaman Fibonacci seviye şablonunda hem regresyon direnciyle hem de bir nokta altı yüz on sekiz direnç seviyesi çakıştığını görüyoruz. Buraya kadar bir yükseliş gerçekleştirir mi? Bunu hep beraber izleyerek göreceğiz arkadaşlar. Şişecam'ın yükselmesini gerektiren elimizdeki verilere baktığımızda arkadaşlar dolar bazlı grafiğini inceleyelim. Dolar bazlı grafiğinde arkadaşlar önemli bir ana trend desteğine oldukça yaklaştığını, buraya kadar düşüş gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ana trend desteği yetmiş sentte, Şişecam ise yetmiş sekiz yetmiş dokuz sente kadar bir düşüş gerçekleştirerek önce birinci düşen direncini, sonra ikinci düşen direncini kırdığını görüyoruz. Demek ki arkadaşlar Şişecam'ın iki tane neden var elimizde yükselmesini gerektiren ya da neden olan şimdilik. Eğer başka haber akışı yok ise piyasa defter değerinin oldukça aşağılara sıfır elli beşe gelmiş olması ve yine dolar bazlı grafikte de önemli bir trend desteğine yaklaşmış olması. Bakın arkadaşlar düşüş nereden başlıyor?
Şöyle bakalım. iki nokta altmış altı dolardan sıfır yetmiş sekiz sente kadar dolar bazlı bir düşüş. Ne kadar zamanda ona da bakalım. iki bin yirmi üç Mart ayından beri bir düşüş trendinde hareket ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, önemli bir düşüş gerçekleştirmiş bulunmaktadır. Tabii buradan bir tepki oluşması gayet normal. Bu tepkinin nereye kadar devam edebileceği ile ilgili dirençlere bakalım arkadaşlar. kırk bir buçuk T L'de şu an fiyat ve kırk iki buçuk T L'de bir düşen regresyon direnci bulunmaktadır. sıfır elli direnci, Fibonacci direnci kırk dört buçuk T L'de. Altın oran direnci kırk yedi T L'de. Onun bir üstünde sıfır yedi seksen altı direnci elli bir nokta dört T L ve bir önceki zirve direnci arkadaşlar elli yedi T L civarında bulunmaktadır. Şöyle biraz yukarı alırsak, evet, elli yedi T L civarındadır. Bu dirençleri geçmesi halinde de aracı kurumların vermiş olduğu hedef fiyat yetmiş T L ve aynı zamanda bir nokta altı yüz on sekiz Fibonacci direnç seviyesine ulaşması. Ama bu finansal bilgilerle e, biraz zor görünüyor tabii arkadaşlar. Bu yani biraz bilanço karının daha sağlıklı hale gelmesi o şekilde ancak sağlanabilir diye düşünüyorum. Tabii hep beraber izleyerek göreceğiz. Dirençlerini de anlattık tek tek arkadaşlar. Evet. Piyasa defteri değerinin düşük olması ve dolar bazlı önemli bir desteğe, trend desteğine gelmiş olması nedeniyle bir tepki vermiş olabilir veya olumlu bir haber akışı olabilir veya belki ileride gelecek olumsuz bir haber akışı nedeniyle e, hisse satmak için de bir yükseltme hareketi olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir alım satım tavsiyesi olmamak üzere anlatacaklarımız bir teknik analiz e, olmak üzere bunlardan ibarettir. Arkadaşlar e, biliyorsunuz kanalımıza abone olmak ücretsizdir. Kanalımıza abone olarak, beğeni butonuna basarak ve yorum yaparak destek vermenizi temenni ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ve bol kazançlar diliyoruz.